Herkeslere selamlar efendim. Bir önceki videoda etraf çok karanlıktı dediniz. Dedim ki gündüz vakti çıkalım karşınıza. Üçgen tayfaya selam olsun. Üçgenlerde açıortay teoremlerine geldik. Açıortay formüllerine geldik. Hepsini ispatıyla yapacağız. Çoğu yerde ispatını göremezsin ama bizim kırmızı çizgimizdir ispat. Ne diyeceğiz? Üçgen tayfa için gönder gelsin diyeceğiz efendim. Üçgenlerde on sekizinci dersteyiz ve karşımızda üçgen tayfa için ne var? İç açıortay teoremi var. Öncelikle ben sana iç açıortay teoreminin ne olduğunu söyleyeyim. Bak baştan bir konuşalım mı seninle? İki tane teorem var. Biri iç açı, diğeri dış açı. Hiçbirini sevmeyeceksin. Belki iç açıya biraz kanın kaynayacak ama dış açı aman yarabbi gelmesin diyeceksin ama öyle bir güzel anlatacağız. Öyle güzel ispatlar yapacağız ki her yerden sorsunlar. Hiç fark etmez, gönder gelsin diyeceğiz. Bizim amacımız da hep o değil miydi zaten? Bu geometri kamplarının temelinde o yatıyor. Yapacağız abi, bu sefer o geometri yapılacak. dokuzuncu sınıfta halledeceğiz, ileride çok rahat edeceğiz. Bak bu da bir slogan olarak geçebilir. Şimdi şunu bir hatırlatalım bakalım. Bir tane açıortay. Açıortay doğrusunu çizdik. Açıortay doğrusunun ayırdığı aşağıda M ve N parçaları olsun. Kenar uzunluklarımız B ve C olsun. Bunlar arasında şöyle bir oran vardır. M bölü C. Ya da direkt şöyle de oranlayabilirsin. Bak bu daha şık. C bölü M eşittir B bölü N. C bölü M eşittir B bölü N. Aa hocam ne kadar güzel oldu. Ya da şöyle diyeceksin. Ya bunun o kadar çok yolu var ki. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. Ben genelde bunu kullanacağım. Peki hocam bunun ispatı nedir? Bize bir anlat bakalım. Açıortay doğrumuz çizildi. Eyvallah hocam. Diyorum ki bak bu doğruya bir tane paralel atalım biz. Nereden atalım biliyor musun? Önce şunu bir uzatalım uzatabildiğimiz kadar. Uzattın hocam. Bu doğruya paralel olacak şekilde buradan bir tane doğru çeker misin? Çektim. Yukarıdaki doğruya paralel çektim. Böylelikle ne yaptık? Şurada bir tane Z harfi oluşturduk. Z harfi ne demektir? Paralellik varsa Z harfi de açıyı taşımak demektir. İç, iç ters açılar. Burası da nokta açısı oldu mu oldu. Buradaki uzunlukla artık buradaki uzunluk birbirine eşit. Kocaman bir üçgen, ikizkenar üçgen. Cık, lezzete bak abi, lezzete gel. İspata gel. Burası B midir? Burası da B'dir. Bitmiştir bu iş. Nasıl bitti hocam? Daha bir şey yapmadık ki. Nasıl bitmez abi? Sen şuradaki kelebeği görmüyor musun? Bak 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 şimdi. Bak şimdi. Aman ya Rabbi. Artık soru bir kelebek sorusuna dönüştü. Nasıl burası M ve N harfleri ise artık burası cızık cızık açısı. Burası küpeli açı, burası küpeli açı. Artık açıları oranlayacağız, bitecek. Cızığın karşısında C var. Cızığın karşısında B var. Ne yapalım? Noktanın karşısında M var. Noktanın karşısında N var. E bitti efendim. Aynı oran. Yani kısaca çapraz çarpımlar birbirlerine eşit çıktı. İspat biter. İç açıortay teoremi biter. Çok güzel bir ispat. Bayıl, ben, ben bayılıyorum bu ispata, seni bilmem. Ama umarım artık sen de seviyorsundur. Şimdi gel.
Geçen ders biraz değindirmiştik, dokundurmuştuk. İç açı ortayların kesim noktası demiştik. İç açı ortayların kesim noktası nedir, ne işe yarar? Abi bak şimdi iç açı ortay burası, iç açı ortay burası, iç açı ortay burası. Kesim noktası iç teğet çemberinin merkezidir dedik. İç teğet çemberi var. O çemberin merkezidir. Lazım olacak bir yerlerde kullanacağız. Hatta iç teğet çemberinin merkezi ne yapar? Çev-, e, üçgenin köşelerine olan uzaklıkları, kenarlarına olan uzaklıkları hepsi birbirine eşittir ve R uzunluktadır. Devam efendim. İlk sorumuz gelsin. Hocam sen bize iç açı ortayı anlat ya. Nasıl çözeceğiz bu soruları? İnanılmaz kolay bir taktiğim var. A B nedir? iki. A C nedir? üç. Ama herkes karşısındakinin kaç katına eşitti? K katına eşitti. Bunları yerleştireceğim. A B dediğim yere iki K yazacağım. A C dediğim yere üç K yazacağım. Soru da bana şunu vermiş. B C uzunluğu efendime söyleyeyim on beş. Biz D C'yi istiyoruz. O zaman D C belli değil. Ne verelim? X verelim hocam, çıksın. Buraya ne kalır? Tamamı on beşti. O zaman on beş eksi X kalacaktır. Hocam iç açıortay var. İç açıortay doğrusu var. Soru bitmiştir. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. Hayır, ben öyle çözmeyeceğim. Alt alta böleceğim, araya eşittir koyacağım, geçeceğim. Senin paşa gönlün nasıl istiyorsan bana onu söyle. Ne vereyim abime? Bak bu soru resmen öyle. Ne vereyim abime? Sen ne istiyorsun benden? İki türlü de çözeriz. Ama ben dediğim gibi çapraz çarpımı çok seviyorum. iki K çarpı X eşittir üç K çarpı üç K çarpı on beş eksi X diye tamamladım burayı. K'ler bir kere birbirini yedi. Şurada iki tane X kaldı. Çarptık, şurası kırk beş oldu. Burada üç X kaldı. Karşıya aldık, beş X oldu. beş X eşitse kırk beşe X dediğimiz değer eşittir dokuz dedik. Vurduk cevabı dokuza. Gönderin, bırakın salın gelsin dedik. Hocam ne yaptın? İki tane birden iç açı ortay var. Hiç fark etmez. Biz yine bildiğimizi okuyacağız. İç açı ortayların bu arada kesim noktası I. İç teğet çemberinin merkeziydi hatırlarsan. Soruda vermiş bir oran. X'i istiyor benden. Burada da bir dördüm var. Ne yapalım? Önce oranı kullanalım değil mi? Hani bütün sorularda öyle yapacağız. A C'ye, D C'ye sayılar vereceğiz. A C'ye kaç K vermem gerekiyor? üç K. Herkes karşısındakinin K katına eşit. D C'ye kaç K vereceğim? iki K. Ama hocam bir eksiklik var sanki bu soruda. Evet, iç teğet çemberinin merkezi diyorsa benim buradan çekeceğim doğru aynı zamanda küpeli açı ne olacaktır? Açı ortay olacaktır. Soruda şunu vermesi bu doğruyu çiz diye bana yalvarıyor soru. Ne olur çöz beni, çöz, nasıl çözeyim? Doğruyu çiz, görmüyor musun diyor. İç açıortayların kesin merkeziyim ben diyor. İşte çemberinin merkeziyim diyor. O halde ne yapacağım? Bu doğruyu çekeceğim. Peki. Şurada şöyle bir taktik de kullanıyorum gençlik ben. Onu da bir göstereyim sana. Diyelim ki biz böyle ayırdık. Burası açıortay. Süpersin hocam. Ben diyelim ki buraya üç M yazdım, buraya da beş M. Ey güzel arkadaşım, şu taktiğimi asla unutma. İnanılmaz işe yarayan bir taktiktir. Herkes altındakine katını verir. Mesela bu üç M mi? Katını verecek. Mesela burası üç K o zaman. Burası beş B mi? O zaman burası ne olacak? beş K olacak. Harfler değişmek zorunda çünkü uzunluklar değişiyor. Ne yaptım? Çapraz çarpımları böylelikle eşitledim.
Burayı anladık mı? Şu arkadaşların verilmediğini düşünüyorum. Yeşiller verildi. Yeşillerden yola çıkarak dedim ki burası üç K olur, burası beş K olur. Bunu kaptın. Bendesin, gel. Diyorum ki herkes altındakine katını verir. Katını ver o zaman. Burası kaç K? iki K. O zaman ben buraya iki M dersem burası kaç K? üç K. O zaman buraya ne diyeceğim? üç M diyeceğim güzel arkadaşım. O halde ben iki M'ye aslında dört, M'ye iki demiş oldum. M'yi buldum. Soru ne? X. X ne? üç tane M. M ne? üç çarpı iki. İnek nereye kaçtı? Dağa kaçtı. Resmen öyle oldu ha. X eşittir altı dedim. Tokatladık bu soruyu da. Gündüz vakti bir enteresan geldi değil mi? Böyle açınca perdeleri falan. Biraz gözümüz gü- güneş görsün ya. Gerçi tam da güneş de değil, hava bulutlu. Bilmiyorum sizin oralar nasıl? Gel. İç açıortay bu kadar. Aslında da ben pekiştirme sorularından devam edeceğim. İyice kavratacağım sana bu işi. Ne dedim? Ya alt alta böleceksin ya da çapraz çarpımları birbirine eşitleyeceksin. En temel soru. Senin tek kontrol edeceğin şey sazan gibi atlamayacaksın. Hocam iç açıortay sorusu, tamam. Hani sorunun da ne sorusu olduğuna bakmakta fayda var. İleride bir sürü konu bittiğinde şey deme yani bana hocam bu neyle alakalı demeyelim. K'ler cıtladı patladı gitti. ikiyi sadeleştirdim bir. ikiye böldüm altı. üç kere altı on sekiz. Demek ki x neye eşit? on sekize eşit. Geldim burada on sekizi yapıştırdım. altıncı sayfayı gömdüm. Sıradakine geçtim. İki tane açıortay var. Tahmin ediyorsun ne yapabileceğimizi. Ek çizimi görebiliyorsun. Bak iki tane açıortay bir noktada kesiştiyse üçüncüsü sana yalvarıyor demektir. Hocam ne olur bunu da çekin. E çekeriz abicim. Buraya da küpeli açı, buraya da küpeli açı diyelim mi? Diyelim. Şimdi benim artık görmem gereken üçgen burada çizdiğim yeşil üçgen. Çünkü bu yeşil üçgenin nesi var? Açıortayı var. Açıortay kuralı devreye girer. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir kuralını yine burada da uygulayacağım. Bence iç açıortayda daha önceden biliyordum hocam ama sen böyle anlatınca daha kolay oldu diyen gençlik var mı merak ettim açıkçası. Çapraz çarpım bence bu işi inanılmaz kolaylaştırıyor. Hele ki dış açıortayda bir türlü kuralı ezberleyemeyen tayfa. Hazır ol, bomba taktikler geliyor. Kayıttayız değil mi lan? O kadar anlatıyoruz bari boş anlatmayalım ha. Gel bakayım mikrofon sen de bakayım buraya. Heh, şöyle bir kendimizi görelim. Şimdi hocam taban tabana vermişler. Bu arada bir yudum kahve alalım ya. Kahvemizden de içmedik bugün. Bir yudum kahve. Oh, biraz soğumuş ama olsun. iki K burada, üç K burada, dört M burada, M burada. Nasıl çözeceğiz? Şimdi bir açıortay doğrusu buradan iniyor. Bir açıortay doğrusu buradan iniyor. Şimdi bir yorum yapalım seninle. iki K burada açıortay iniyorsa buraya bir harf vereceğiz. Örneğin burası iki T olsun. Hocam üç K buraya indiğine göre şuradaki parçada üç T olsun. Kabul müyüz efendiler? Kabul müyüz? Kabulüz. Ben B C'ye aslında kaç T'lik bir harf verdim? beş T'lik bir harf verdim. Devam ettim. Dedim ki yeşil üçgende, yeşil üçgende hatta yeşil yazalım. Şuradaki parçayla şuradaki parça farklı düşünülmüş. Herkes altına katını verecek. Dedin ki sen hocam her seferinde farklı harf ver. Burası kritik.
dört P diyelim buraya. dört M'ye dört P. M'ye sadece P diyelim. Böylelikle ben B C uzunluğuna dört P buradan, bir tane de P buradan kaç P dedim? beş P dedim. Ya arkadaş o zaman T ile P birbirine eşittir. Ben tamamına T ya da tamamına P'li bir ifade verebilirim. O zaman ne yapalım? Şu P'leri silelim. T ile P'nin birbirine eşit olduğunu gösterdiğimize göre buraya dört T, buraya T diyelim. Soru biter. Soru biter. Şunları sil. Çünkü biz görüyoruz ki şurada kalan parça dört T burası, iki T burası, buraya ne kaldı? iki T kaldı. üç T burası, T burası, buraya ne kaldı? iki T kaldı. Hocam X'i buldun sen. X dediğin şey iki T de T ne? T'yi bulalım sonra bitsin. dört T dediğimiz şey, pardon iki T dediğimiz şey kaça eşit? on ikiye eşit. E, soru bitmiş ya. iki T on iki ise gençler X eşittir on ikidir derim. Vurdun cevabı geçtim. Ne uzatıyorsun arkadaş? Gönder gelsin. İç açıortayı hallettik. Şimdi kural ne biliyor musun? Dış açıortayı yapacağız. Hem iç hem dışı da birlikte çözmeye çalışacağız ardından. Üçgende açıortay teoremlerinde ikinci dersimiz bir nevi. İç açıortay bitti. Şimdi sırada geldi dış açıortay teoremi. Dış açıortay kuralı nedir? Şimdi senin elinde bak buradaki şekle lütfen dikkatle bak. Lütfen dikkatle bak. Senin elinde bir kere bir tane üçgen olacak. Bu üçgenin dışından bir tane dış açıortay doğrusu atılacak. Ve bu dış açıortay doğrusundan bir yakın bir uzak kenar. Bir kısa bir uzun kenar mantığı var. Formül ne? Yakın yani kısa kenar çarpı uzun kenar. N çarpı C eşittir. Uzun kenar M artı N. Uzun kenar çarpı kısa kenar. M artı N çarpı B'dir güzel arkadaşım. Hocam nereden geldi bu formül? Nereden çıktı diyorsun? Tabii ki ispatı var. Tabii ki ispatlarıyla güzel bu sorular. Biz yine açıortay doğrusunu olabildiğince uzattık. Ardından dedik ki şuradaki doğruya bir tane paralel atarsam bir şeyler görürüm belki. Bak paralelimi attım. Buraya denk geldi mi? Geldi hocam. Açıları bir yerleştirelim. Bak burası noktaydı. Hocam burası da nokta. Ters açılardan burası da nokta. Burası C'ydi. Burası B'ydi. Şurası neydi? Şurası M'ydi. Açıları taşıyalım. Hocam nokta açısı nokta açısı C burasıdır aynı zamanda. Yapıştır. Bakıyorum başka var mı? Bakıyorum başka var mı? Yazabileceğim başka bir şey. Şimdilik ya şurası B'ymiş. B'yi yanlış yere yazmışım. Özür dilerim. B'yi yanlış yere yazmışım. B burasıymış. Artık bitti. Ne yapıyorduk hatırlıyor musun üçgende benzerlikten? Hocam üçgenler nerede diyen tayfaya gelsin bu da. Üçgen tayfa, hani üçgenler nerede? Nasıl sorarsın sen bu soruyu? Bir kısa üçgen, bir küçük üçgen var. Küçük üçgende ne? Büyük üçgende benzerliği o kadar beraber bitirdik. M artı N eşittir. Küçük üçgende B, büyük üçgende C. İçler dışlar yaptığında kısa çarpı uzun, uzun çarpı kısa gelmez mi? Gelir. Yapıştır, geç.
Biraz burada takıldım hocam ya, tam anlayamadım. Soruda anlayacaksın. Bak çok ciddiyim anlayacaksın ama pür dikkat bendesin. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyorsun, anlaştık. Pür dikkat bendesin, gönder gelsin o zaman. Şimdi yazılması gereken katlar var ki bunlar sorularda yazılmış zaten. A C iki K verilmiş, A B üç K verilmiş, X verilmiş, dört verilmiş. Senin ilk görmen gereken ne? Hocam bu iç açıortay sorusu mu, dış açıortay sorusu mu? Bir tane üçgen var mı? Var. Üçgenin dışında bir tane dış açıortay var mı? Var. Şimdi dikkatle izle. Bak şu adım kısa bir adım. O kaç? dört. O zaman bana uzun bir kenar lazım. Bak buradaki uzun kenar kaç? üç K. Eşittir diyorum. Şimdi uzun bir adım atacağım. Attığım uzun adım kaç birim? X artı dört birim. Bir uzun bir kısa seçeceğim. O zaman bir tane kısa bir adım atacağım. O kaç K? iki K. Taktik efsane. Cırt sana cırt sana. üç K. Dur sadeleştirme. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm gitti. iki kere üç altı. X artı dört altıya eşitse X'in cevabı ikidir dedim. Vurdum, bastım, geçtim. Gönder gelsin. Bir numaralı sorumuz. Bakıyoruz efendim. Yine aynı tarz soru. iki K'ye, üç K, altıya X verilmiş. Ben istiyorum ki bu dış açıortay soruları kaçmasın. Çok zor gelir en başlarda. Ama bir çözdüm müydü kuralı? Olay bitti, yapıştır, geç diyorum. Başka bir şey demiyorum. Üçgen var mı hocam? Var. Bak ne yaptığımı lütfen dikkatli izle. Ben desin. Kısa kenar üç K çarpı. Hocam bir kısa aldıysam uzun alacaktım değil mi? X eşittir. Hocam uzun kenar üç iki daha ne yaptı? beş K yaptı. Ne alacağım? Kısa kenar alacağım hocam. altı alacağım. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. üç tane x altı kere beş otuzsa x'in değeri kaçtır? on birimdir. Vurdum, bastım, gönder gelsin dedim. on birimden sonra. Efendim pekiştirme sorularında ikinci sorumuzdayız. Benzer bir soruyla yolumuza devam ediyoruz. Aslında bunun bir nevi birine ödev bırakabilirdik ama hadi gel bunu da ben halledeyim yine. Yaptık mı buradan yaptık. Çektik mi buradan çektik. Üçgeni gösteriyorum ha. Öyle uyuma yalnız. Hop gençlik uyumuyoruz. Üçgen tayfa. Buradasın. Bir irkildik ama değil mi? Kısa. Kısa dediğimde x. Uzun dediğimde üçgenden aldım geldim onu beş K. Eşittir dedim. Şimdi ne alacağım? Uzun kenarı alacağım. Uzun kenar kaç? X artı altı. Tabanda uzun kenarı alıyorum. X artı altı çarpı diyorum. Kaç K? Kısa iki K. Bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa, bitti ya. Şunlar gitti. Burada ne kaldı? beş tane x kaldı. Dağıtarak geliyorum. iki tane x. iki kere altıdan on iki bu tarafa çektik. üç x eşitse eğer on ikiye x eşittir dörde. Vurduk, bastık. on ikinci sayfa biter. Gelsin on üçüncü sayfa. Dış teğet çemberinin merkezi. De bir dakika hocam, bunu niye verdiler sizce? Bak niye verdiklerini şimdi anlayacaksın. Dış teğet çemberinin merkezi demek burada bir dış teğet var. Pardon, iç, e, dış açıortay var. Burada ne var? Burada da iç açıortay var. Süper. Ama biz iç açıortayla çok ilgilenmeyeceğiz. Bizim tek derdimiz var.
Dış açıortay. Ama senin görmeni istediğim nokta ne biliyor musun? Senin görmeni istediğim nokta şu mevzu. Aman yarabbi. Şekil ters dönünce kafalar dönüyor biliyorum. Biliyorum o kafalar döndü ama düzelteceğiz onu. Şekli şöyle şuraya katladığımı düşünün gençler. Şu tarafa doğru katlıyorum. Bir saniye. Yalnız katlayabilirsem ne büyük başarı olacak ha. Şöyle uzattım. Şunu da şöyle çektim. Vallahi efsane oldu. Öyle fena da uzatmadım hani. Bak şurası açıortay. Şuradaki açıortay. Orayı gördün mü? Şu sekiz buraya taşındı sekiz. Bu taban zaten x olarak buradaydı. Ben biraz şeklin ölçüsünü biraz kaçırmış olabilirim. Burası dört. Şuradaki kısa parça kaç? iki. O şekil bu şekil. Biz x'i bulduk mu soru biter. Kısa. Kısa kaç hocam? dört çarpı buradaki uzunu alacağız. Kaç? sekiz. dört çarpı sekiz eşittir. Uzun. Uzun kaç hocam? X artı dört çarpı kısayı alacağız. Kısa kaç? iki çarpı iki. Cırt sana bir. Cırt sana dört. dört kere dört on altı. on altı eşitse eğer x artı dörde x dediğim değer tertemiz bir on ikidir. Vurdum bastım gönder gelsin dedim. Efendim sıradaki sorumuz. Baktık sorumuza, dedik ki burada bir açıortaylar falan var piyasada. Hani şurası bir açıortay, burası bir açıortay. Burada ne yapılabilir hocam? Nasıl bir taktik izleyebiliriz? İki tane açıortay var. Bir dakika ya. Sana bir şey soracağım ben burada. Ya dur. Gerçi o, bu soru o soru değil. Bunu daha farklı çözeceğim. Daha farklı çözeceğim. Vazgeçtim. Önce şu üçgeni görmeni istiyorum. Şuradaki üçgeni gör. Bak bu soru gerçekten çok güzel bir soru. Şuradaki üçgeni gördün mü güzel arkadaşım? Gördün. Açıortayı var mı içinde? Var. O zaman herkes katını şuraya geri devredebilir mi? Herkes üstündekine katını veriyor. Hocam burası üç K olsun. Hocam burası da iki K olsun. Bunda anlaştık mı? Hemfikir miyiz? Bir sorayım sana da sonra bir yanlışlık, bir yamuk çıkmasın aramızda. Yapıştırdık hocam, onu gördük. Tamamdır. Başka ne yapabiliriz? Şu dış açıortay doğrusunu gördün müydü? Gördüm hocam, o zaman soru bitti. Kısadan aldım X, uzundan aldım üç K. Bendesin. Biliyorum biraz zorlanacaksın görmekte en başta ama ardından o kadar rahat gelecek ki beş buradan, x buradan, buranın tamamı ne oldu? Hocam x artı beş orası, bilmeyecek ne var? O zaman gel yazalım, x artı beş uzun aldım. Şimdi kısa çekeceğim oradan. Kısa da üçgenin içinden alıyoruz. Hocam bu pembeyi almayacağım. Ne alaka? Üçgenin bu kenarını alıyorduk, hatırla. Orada kafalar karışmasın, ben bir uyarayım da. Şurası sazan yeri. Burayı almaya çalışıyorsan sazansın. Orası bayram şekeri gibi oldu ama idare et. K'ler gitti. Burada ne kaldı? üç x kaldı galiba. Karşıya geçtik. iki x iki kere beşten on geldi. X'i bu tarafa attık. X eşittir on kaldı. on dördüncü sayfa. Ay maşallah diyorum. Canavar gibi, motor gibi anlattık be. Son soru. Gönder gitsin sorusu değil bu. Bende. Gönder gitsini koymayı unuttum. Söz bir dahaki derse koyacağım. Anlaştık. Aramızda var bir numara biliyorsun. Ama burada unutmuşum. Artık öyle kabul etti. Tamam. A B D üçgen. A E dış açıortay. A E. B E iç açıortay. Süpersiniz. C E gel buraya X diyelim. B C gel buraya Y diyelim. Soru bizden X bölü Y oranını bulmamızı istiyor. Peki nasıl bulunur hocam?
Nasıl bulunur? Nasıl bulunur? Nasıl bulunur? Şimdi şuna bir dikkatle bak bakalım. Şuna bir dikkatle bak bakalım. Burada açıortay doğrusunu görüyor musun? Görüyorsun. Herkes üstüne nesini verecek? Katını verecek. Ya da çapraz çarpımlar eşittir diyelim. Biz buradan çıkalım. Ben örneğin şuraya bir z diyeyim. Z ile dördü çarpacağım. Z çarpı dört neye eşit olacak? Çapraz çarpım sekiz çarpı beşe. sekiz çarpı beşe. Ufak bir sadeleştirme var. Burası iki. Z'nin cevabı iki kere beşten kaç? on. Bir dakika. Sadece şunu siliyorum. Şurası on mu gençlik? on. Şimdi neyi kullanacaksınız hocam? Şimdi sil bu aşağıyı. Sil bu aşağıyı. Şunu da sil. Ama burası y hala. Bunu unutma. Onu bulduktan sonra soru şuna dönüştü. Burada bir tane üçgen var mı? Var. O üçgene ait bir tane dış açıortay var mı? Var. Ulan kerata soruya bak sen. Kimi kandırıyorsun? Kimi yiyorsun? R M tayfa yer mi? Kısa. Kısa kaç? X hocam. Yapıştır. Çarpı. Uzun kaç? Uzun on. Eşittir dedim. Yola devam ettim. Uzun. Uzun ne yaptı? X artı Y yaptı hocam. X artı Y çarpı kısa kaç hocam? Kısa da sekiz. Ufak bir sadeleştirme var. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm beş. Burası ne geldi? beş x geldi. Karşısı ne geldi? dört x artı dört tane de y geldi. X'leri bu tarafa attım. X eşittir dört tane y çıktı. Soru zaten bizden bunu istiyordu. Biz x gördüğümüz yere dört y, aşağıya y, y'leri de götürürsek cevap sadece tertemiz. Sadece yalnız dört çıkar. Vurdum cevabı Ceyhan'a. Gönder, gönder gitsin dedim. Yine iki föy birden bitirmişiz. Hem içi hem dış açı ortayı. Belki de bu geometride, belki bu açıortay sorularında en böyle rahatsız edici nokta. Hani böyle uf nasıldı bu formüller falan ama ispatlarıyla, ama kurallarıyla, ama taktikleriyle. Bir sonraki ders görüşüyoruz. R M tayfa, üçgen tayfa, beğeniler, yorumlar, ellerinizden öper. Hoş kalın, hoşça kalın efendim.